Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. İnşallah iyisinizdir. Şimdi RAYS Sigorta'yı çok soran oldu. Daha doğrusu izleyen de oldu. Büyük ihtimal RAYS Sigorta'da çoğu kişi terse kaldı. Bayağı terse kaldı. Bazı kişiler de işte çok düştü diye bu hisseyi aldılar ve daha da zarara girdi anladığım kadarıyla. Çünkü hisse normalde şöyle baktığınız zaman telefonunuzda bakıyorsunuz değil mi? Mobil bankacılığa veya yatırım hesabınıza giriyorsunuz. Ya hisse bayağı düştü diyorsunuz. İşte kaçtan 800'den 350'ye 360'a falan düştü diyorsunuz ve giriyorsunuz. Girdiğiniz gibi aşağıya doğru çekiliyorsunuz. Normal çünkü dolar bazında bakılmıyor. Bir de hissenin ta geçmişine kadar bakılmadığı için bu zararlar oluyor. Şimdi hissenin durumuna geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıyetten Telegram'da VIP kanalım var. Bu tarz bu şekilde zararlara girmek istemiyorsanız borsada en önemlisi para korumaktır. Paranızı korumak istiyorsanız, artık kar etmek istiyorsanız Telegram'da VIP kanalıma beklerim. WhatsApp'tan veya Telegram iletişim yerimden, adresimden bana ulaşırsanız sizlere yardımcı olurum. Küçük bir ücret karşılığında VIP kanalıma alıyorum. Şimdi gelelim. Ya, Telegram'dan ulaşmak isterseniz Telegram'a BORSACI İlkay Keskin yazın. Direkt karşınıza çıkarım. Oradan ekleyin. Herkese açık bir kanalım var. Oradan size ulaşırım ben. Veya YouTube kanalıma geldiğiniz zaman resmimin yanında bir link var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Veya direkt WhatsApp'tan yazın. Zaten o direkt benim kendi numaram. Oradan WhatsApp'tan yazdığınız zaman bana ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim RAYS Sigorta'nın durumuna. RAYS Sigorta çok primliydi. Şeylere geldi. Zirve noktalarına geldikten sonra düzeltmeye girdi ve patır patır düştü. Ondan sonra bir alsat yaptılar. Nerede yaptılar onu da size söyleyeyim. Bakın şu kademede bir alsat yaptılar. Ben diğer yayınımda bahsetmiştim. Buralarda girmek çok tehlikelidir. Ha, ilk düşüşünde tutundu ya. İlk düşüşünde tutundu destekten, oradan aldınız, tepkide sattınız. Sonra ikinci kez aldınız, sattınız. Ondan sonra ne zaman aşağıya çekeceklerini bilemezsiniz. Neden derseniz burada bir tuzağı alıyorlar. Balık tuzağı gibi. Topluyorlar. Ağ'ı atıyorlar orada. Bakın ağ'ı atıyorlar. İşte kar alan alıyor. Girmeyen girmiyor. Kar cebine kalıyor. Veya lan ben bunu bir daha alayım diyorsun. Bir daha alıyor.
Kar cebine koyuyor. Ondan sonra bir daha alıyor derken en son aldığında komplesini geri veriyor. Yani aldığı bütün karları geri veriyor. Hele bir de tepkide satmadıysa %40. Bak görüyor musunuz hisse bak şuradan %15. Bak tabi bulaşmazsan tekrardan aldığın kar bulaşmazsan cebine kalıyor kar. Ha, bulaşırsan komple geri veriyorsun. Bak şöyle hesapladığın zaman bak şimdi hesapladığın zaman %40 civarı bir kar veriyorlar burada. Ama veriyorlar da tuzağa çekmek için geri olduğu gibi komple geri veriyorsun. Hatta buralarda küçük küçük girenler sonra en son düşmeden önce yüklü giriyor. Lan ben bundan güzel para kazanayım diyerekten ve aldığından fazlasını veriyor ve ana parasından da veriyor. Ha, sakin kalanlar hafif tepkilerde zarar kurtarır. Ha, bundan çok bir şey olmaz. Tepkisi olur. Güzel olur. Bak tepkiyi yaptı. Yapar dediğim yerlerden yaptı. Şimdi büyük ihtimal bu devam eder tepkiye. Bir bakalım bir. Tepkiye devam eder gözüküyor arkadaşlar. Yani gün içinde yani şöyle söyleyeyim birkaç gün biraz daha tepkisini devam ettirir. Dirençlerde takılırsa satış yiyebilir. Dikkat etmek lazım. Çünkü bu tarz hisseleri süründürmeden bırakmıyorlar. Şimdi gelelim işin sadedine. Şimdi ben siz daha önceden de yayın yapmıştım buna. Biraz güncelledim. Destek dirençlerini paylaşayım sizlerle. Ha, teminatına hala uzak mı? Uzak. Yalnız bir kanal var. O kanala girerse daha sonra o kanaldan bir bakayım. Pardon. Zaten o kanalı kırmamış. Ha, korumuş. Bakın şurada bir ta geçmişten 2005 2008 aralığında bir kanalı var. O kanala korumuş Allah'tan. Oralar sağlam destek. Yalnız teminatı yine hala var. Ya bu hissenin teminatına daha gelmemiş. Hala pahalı. Şu an tepki yapıyor. Böyle ağam şahım bir hedefe gideceğini zannetmiyorum. Tabii KY dökülürse güzel tepkisini daha fazla yapabilir. Şimdi arkadaşlar tepki yaptığı için yukarıda zorlayacağı yerler neresi? %4,5. Bak şimdi yazalım. İlk önce yukarıyı söyleyelim. Ondan sonra aşağıyı söyleyelim. %4,5. Ardından bak şuralarda da var. Bak şuralarda da direnci var. %13. %13. %20 civarı. Bak %20 ve %24,5. Bak %24,5 kırması lazım. Ben orayı söyleyeyim size. Diğer hepsini söylemeyeyim. %24. Bura kırılırsa şuradaki yataya girer. Biraz buralarda tutunabilir. Tutunduktan sonra tekrar aşağıya düşebilir. Dikkat etmek lazım. Şimdi her seferinde dikkat etmek lazım, dikkat etmek lazım diyorum da ya belli olmaz sağları solları bu adamın, anladın mı? Tepki yaptırırlar. Yaptırdıktan sonra güzel tepki olur. Ondan sonra tabii şuradaki üstündeki direnci kırarsa devamı gelir. Bu sefer düşmeye kalkarsa daha da aşağı gelir bakın.
Yani döndüğü seviyeden daha da aşağı gelme riski var. Şöyle söyleyeyim, %24,5 kırıldıktan sonra %32,5 civarı yapabilir. Şu anlık bu rakamları vereyim. Çünkü buralarda takılır. Buraları kırarsa tekrardan bir bakalım. Aşağıda nesi var? Tekrar düşerse bak şöyle söyleyeyim. %6 destek. Ara destek. Fitille burayı kullandı şu an. Tekrar kullanmayabilir. Fitille %14. %14 önemli. Sağlam mı? Sağlam yeri. Çünkü hem yukarıdan hem de aşağıdan kesiyor. Yani sağlam destek. Lakin bura kırılırsa bakın kademe kademe. Aşağıda %47'si var. Yani zaman alabilir bakın bu. Çünkü tepkiye başladı. Tepkiyi sürdürebilir. Tekrar düşmeye başlarsa bu %47'nin önlemini almak lazım. Şimdi TL olarak bir anlatayım size durumunu. Şimdi siz TL'yi bekliyorsunuz. Bak gördün mü? Burada lak lak lak, ondan sonra lak aşağı indi. Ben burada bir alacaktım dedim. Bunda bir tuzak var. Çünkü katılım evde de aynısını yaptılar. Düştü düştü düştü. Hisse 200 liradan kaça düştü? 70-83'te orada bir al sat yaptılar. Dedim ki ben bunun 46'sı var hala. Ya gelir mi hocam? Ya sen de abartıyorsun vesaire dediler. Geldi mi geldi. Daha da aşağısına çektiler sonra. Güzel de al sat yaptılar. Ondan sonra perişan ettikten sonra götürdüler hisseyi. Güzel güzel de yükselttiler. Şimdi arkadaşlar temel analiz olarak temelde baktığınız zaman şirketin karı güzeldir, zararı yoktur. Anladın mı? Şöyle baktığın zaman ya gelir mi vesaire dersin. Ya geliyor. Şimdi bakalım yukarı çıkarsa ne yapar? %4,5 kırması lazım. Bunu gün içinde takip etmek lazım. %4,5. Biraz tam şöyle yakınlaştırayım. 275 TL bak. 275 TL'de takılacağı yer var. Orayı kırarsa %13 yapabilir. Yapma potansiyeli var. 297,5, 298 yazıyorum ben fitil vesaire de olursa. Ardından %24, ya %20'de de falan vardı. 315'te falan da var direnci ama onu söylemiyorum. Ha, söyledim hatta. %24,5 önemli direnci. Yani 328 lira. 328 lira. Burayı kırarsa %32,5. Bak daha da fitil falan gözüküyor da bak dolar bazında da normal yapabileceği fitilsiz yeri gösteriyor.
348. Ben buraya direkt 350 yazacağım. Tamam. 350 TL'ye kadar tepki yapabilir. Ama dediğim yerlere takılmazsa, satış yemezse. Orada satış dedim şu şekilde. KY'nin satması değil. Kurumların böyle blok satış falan yapmadığı sürece yukarı doğru sıçrar. Tekrar düşerse nesi var destek olarak? %6 247 TL. Ya buraya dikkat etmek lazım. Şu hemen üstündeki 275 TL var ya. Gidiyor gösterip 275'te takılıp aşağıya düşürebilir. Oraya dikkat etmek lazım. Ha, 275 TL civarı üstüne atarsa, bir de orayı sağ, destek bir mum yakarsa tamamdır o iş. 247 TL'si var destek, ara destek. Ardından %14. Bak %14 sağlam, güzel. Belki tekrar kullanabilir, belki kullanmaz. 226 TL. Burası kırılırsa tabi zaman alabilir. Bakın zaman alabilir. Teminat, yani böyle tepki yapa yapa düşürürler. %47'si var. Yani bu hissenin en ucuz yeri dediğimiz yer 140 TL civarı. Tamam. 140-150 TL o civarlar. Tabi hemen gelmeyebilir bakın. Yine de ne olur ne olmaz. Gelebilecek gibi hareket ederseniz daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar Ray Sigorta'nın durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri de VIP kanalıma beklerim.